Ses geliyor mu hacı? Ses geliyor mu? Ses var mı? Ses deneme.
Çocukluktan geliyor. Babadan bırakılan bir şey. Hani miras gibi bir şey. Mirasım o benim. Eşimle tanıştığımda o Cimbomluydu. Maçlara gitmiyordu. Sadece Cimbom'u tutuyordu. Ben de maçlara gitmeye başladı. Ondan sonra maçlara gittikçe Trabzon aşığı o da olmaya başladı. O da Trabzon olmak istedi. Forma istedi benden. Forma aldım. Ondan sonra beraber maçlara gittik. Şampiyonluk yaklaşmıştı. Şampiyonluk yaklaşırken de hani bana göre bir hediye çocuğumun olacağını duydum. Çocuğun adını düşünmeye başladık. Eşimle böyle karar verdik. Hani takımın gururu, ondan sonra takımın kaptanı Uğurcan Çakır'ın adını vermeyi düşündük. Eşim de olumlu karşıladı. Hani bir de milli takımın gururu, kalecisi. Niyetim olması, ben olamadım, oğlumun olmasını istiyorum. Hani bütün imkanları da sunacağım. Elimden gelenin de yanında, arkasında olacağım. İnşallah o da futbolcu olacak. Altyapıya vermeyi düşünüyorum. Buradan çok çok selam söylüyorum. Tüm arkadaşlarım olsun, ailem olsun, onlara selamım var Uğurcan Çakır'a. Ona video görürse onu çok seviyoruz. Gelip de ziyaret etmesini isterim. İmkanı varsa, buralarda maç olursa beklerim gelmesini. Kapımız her zaman ona açıktır. Oğlumla iki Uğurcan'ın fotoğrafı olmasını çok isterim. İki adaşın yan yana olup fotoğraflarının olmasını çok isterim yani.
Ben kendimi bildim bileli Galatasaraylıydım. Ta ki eşimle tanışana kadar. Maçlara bir gidelim dedi. Gittim, çok sevdim. Hoşuma gitti. Sonra takımı sevdim. Öyle sonra ben de Trabzonsporlu olmaya karar verdim. Uğurcan ismini dediği gibi ikimiz karar verdik. Bize uğur getirmesini diliyoruz. De Uğurcan Çakır'dan esinlendik. Göbek ismini de Çakır koyduk. Uğurcan eşimin dediği gibi gelip görmesini, ikisinin yan yana fotoğraf olmasını çok isterim. Ben bir anne olarak hani duygularım bu yönde. Olur da gelirse kapımız her zaman açık, bir bardak çayımızı içmesini isteriz. Oğlum, Uğurcan, anne.